Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. RUSYA'DAN flaş petrol kararı, sadece o ülkelere satacağız. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak, tavan fiyat uygulayan ülkelere petrol ve petrol ürünleri satmayacaklarını belirterek, tavan fiyat araçlarının kullanımını yasaklayacak mekanizmalar üzerinde çalışıyoruz dedi. Novak, Rus devlet kanalı Rusya 24'e yaptığı açıklamada, Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole varil başına 60 dolar tavan fiyat uygulamasında anlaşmaya varmasını değerlendirdi. Rusya'nın piyasa şartları doğrultusunda petrol satmaya devam edeceğini vurgulayan Novak, petrol üretimimizi azaltmak zorunda kalsak dahi yalnızca bizimle piyasa şartlarında çalışan ülkelere petrol ve petrol ürünleri satacağız ifadesini kullandı. Tavan fiyat uygulamasının piyasa kurallarını ihlal ettiğini anlatan Novak, Rus hükümeti bu kararın piyasaya aykırı, verimsiz ve Dünya Ticaret Örgütü'nün tüm kurallarına aykırı bir araç olduğunu birçok defa vurgulamıştır dedi. Novak, tavan fiyat uygulaması ile ilgili araçların kullanılmasını yasaklamaya hazırlandıklarına işaret ederek, tavan fiyat araçlarını kullanımını yasaklayacak mekanizmalar üzerinde çalışıyoruz. Tavan fiyat uygulamasının istikrarsızlığa, enerji kaynaklarının kıtlığına ve yatırımların azalmasına yol açabileceğini düşünüyoruz diye konuştu. AB ülkeleri 2 Aralık'ta Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole varil başına 60 dolar tavan fiyat uygulamasında anlaşmaya varmıştı. G7 ve AB ülkeleri aynı zamanda 5 Aralık'tan itibaren de Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole ithalat yasağı uygulayacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.